Aman çocuklar, gözünüzü seveyim, bu gece ne olursa olsun en ufak bir hır çıkarmayalım. Komiser tepemizde.
Sayın, pek sayın ve muhterem misafirlerimiz. Şimdi sizlere beyaz perdemizin, televizyon, reklam filmlerimizin, sahnelerimizin ve hepimizin güneşi, altın plaklar kraliçesi, kasetler bülbülü, hanımefendi pırlanta sanatçımız, erişilmez büyük ses, Nevin Şenses.
Mersi. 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 Mersi.
Şişko! Sen alkışlama lan!
Hı? Peki, alkışlamam.
Gördün mü Nuri? Şişko sesini bile çıkaramıyor.
Yaşa!
Sevgili seyircilerim, bu geceki programımla sizlere şeref verdiğim için çok çok memnun oldum efendim. Hoş geldiniz. Şimdi ilk şarkım hepinizin çok çok sevdiği Kemancı.
Unutulmaz bu acı, dertli dertli çal kemancı, her aşkta hüsran oldu, gönül bilmem bu kaçıncı. Halime bak, dertli çal kemancı, başımın tacı gitme, bu gece sende kal, benim halim çok acı.
Biraz sonra Osman'ın işi tamam.
Halime bak, dertli çal kemancı, başımın tacı gitme, bu gece sende kal, benim halim çok acı.
Nevine bakma demedim mi? Yanına gelirsen fena yaparım ha.
Değiştin kemancı, neden efkarlı çalmıyorsun? Benim dünyam yıkılmış, sen neme acıyorsun?
Aç ulan ağzını. Ye bakayım. Kalk ulan ayağa. Al şapkanı. Hadi güle güle canım kardeşim. Hadi canım, ne duruyorsun?
Ay, ay bayıldım. <laughs> Ay, tebrikler. Osman'ı fena bitirdiniz.
Ben bitiririm dedim mi, bitiririm.
Vallahi beni şu herifin elinden kurtardınız. Apti Bey, çok çok mersi. Yarın sizinle Mavi Saray'da baş başa bir yemek yemek istiyorum. Kabul eder misiniz?
Yes. Yani evet.